Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 22 Mart Çarşamba günü NTV canlı yayınında Seda Öğretir, Ahmet Arpat, Nazlı Çelik ve Burhanettin Duran'ın gündeme dair sorularını yanıtlamış ve seçime 2 aydan kısa bir süre kalmışken dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu. Başkan Erdoğan'ın programda yaptığı en çarpıcı açıklamalardan biri de 17 bakanın da vekil adayı olacağını duyurmasıydı. Başkan Erdoğan açıklamasında, "Yenilenmeye ve gençleşmeye en açık partiyiz. Arkadaşlarımın hemen hemen her birisini şu anda belli illere adaylar olarak görevlendirdik. Kabinedeki 17 isim milletvekili adayı olacak. Yardımcım Fuat Oktay Ankara'dan aday olacak," ifadelerini kullanmıştı. Hürriyet gazetesi yazarı Ahmet Hakan kabinedeki tüm bakanların milletvekili adayı olacak olması durumuna ilişkin, dokunulmazlık için deniliyor ama değil, ifadelerini kullanarak 5 madde ile sebeplerini sıraladı. İşte Ahmet Hakan'ın bugün kaleme aldığı köşe yazısındaki ilgili kısım. Erdoğan açıkladı, dokunulmazlık için deniliyor ama değil. Çünkü yeni sistem farklı. Bakanların, görev yaptıkları süreçle ilgili dokunulmazlıkları devam ediyor. Peki mesele dokunulmazlık değilse neden? Neden bakanlar vekil listelerine alınıyor? Erdoğan'ın seçilmesi durumunda bu isimlerin yeniden bakan olmama durumu söz konusu olacak. Neden böyle bir risk alınıyor? Bu sorulara benim bulabildiğim cevaplar şunlar. Milletvekili listelerinin gücünü arttırmak için. Erdoğan ayrı, AK Parti ayrı propagandasını kırmak için. İcranın gücünü seçime taşımak için. Bakanların popülaritesinden yararlanmak için. Parti oyunun geride kalmamasını sağlamak için.